Kendi ailem, kızım, artık oğlum diyorum. Özkan ve Adıyaman ailelerinin değerli evlatları Burcu Gül Özkan ve Latif Adıyaman'ın bu mutlu günlerini paylaşmak üzere buraya kadar teşrif etmiş. Özellikle çok da sevgili değerli başkanımız Adil Bayındır olmak üzere tüm gelenlere hoş geldiniz diyorum. Özkan Hanımefendi ve Latif Adıyaman Beyefendi evlenmek üzere belediyemiz evlendirme memurluğuna müracaatta bulundular. Haklarında gerekli incelemeleri yaptırdık. Evlenmelerinde bir mani halleri olmadığından şimdi değerli şahitlerimiz Sayın Belediye Başkanımız Adil Bayındır, belediye avukatımız kardeşim Ali Kaplan Beyefendi ve kızımızın üniversite hocalığı yapmış Bilge Naz Kuzucu Hanımefendi ve damadımızın yeğeni Tolgan Oruç şahitliğinde her ikisi de evlenmek istediklerini söz olarak bize beyan edecekler. Öncelikle kızımdan başlamak istiyorum. Sayın Nail kızı Burcu Gül Özkan Hanımefendi, hiçbir tesir ve etki altında kalmadan kendi gönül rızanız ile hastalıkta ve sağlıkta ölüm sizleri ayırana kadar Ümitoğlu Latif Adıyaman'ı şahitlerimizin, Yüce Mevlamızın ve değerli şahitlerimiz huzurunda eş olarak kabul ettiğinizi beyan eder misiniz?
Evet.
Sayın Latif Adıyaman, artık damat değil oğlum diyorum. <laughs> Hiçbir tesir ve etki altında kalmadan kendi gönül rızan ile hastalıkta ve sağlıkta ölüm sizleri ayırana kadar Burcu Gül Özkan'ı Yüce Allah'ımız, değerli şahitlerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz ve aile bireyleri huzurunda eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çocuklarımız evlenmek istediklerini sözlü olarak beyan ettiler. Sizleri karı koca ilan ediyorum. Cenab-ı Allah'ım mutlu mesut eylesin. Buyurun imzalarınızı efendim.
Nail Özkan bizim belediyemizin değerli evladıdır. Bizim için önemlidir. Onun düğününü dün yapan bir belediye başkanıyım. Eşi de burada. Önce bu düğün, bu nikah her iki yavrumuza, her iki aileye hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Zira biz millet olarak aileye, devletimizi büyüten felsefemiz aileden başlar. O nedenle iyi nesiller yetiştirsinler dileğimle. Tabii yuvayı dişi kuş yapar anlayış içinde kızımız, evet, Burcu'ya, Burcu Gül'e cüzdanı veriyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sözlerimden anlaşılmıştır. Dilim tutuldu derler ya. Öyle oldu. Kelimeleri bile şaşırdım. Aslında e, diğer nikahlarda biraz daha kendimizi ifade etmemiz daha kolay oluyordu. İnşallah dudaklarım bile kurudu. Yani kendimi ağlamak için zor tuttum. <laughs> Ama e, ne güzel bir mutluluk. Her aile babasına nasip olmaz bu olay. E, burada da biz başkanımızın vekil olarak bu işi yapıyorduk. Başkanımız da şahit olarak aile cüzdanını kızımıza takdim etti. Gerçekten her aile böyle günleri yaşasın. Her babaya da gerçekten nasip olmaz. Allah mutluluklarını daim etsin.
Zaten heyecanlı bir durum zaten şu an. Babamın kıyması daha bir heyecanımı arttırdı ve çok duygulandım. Ağlamamak için kendimi zor tuttum. Çok güzel bir duygu. Ee, sağ olsun Adil Başkanım da geldi. Ee, güzel bir nikah gerçekleştirdik. Çok anlamlı oldu. Ee, en baştan beri istiyordum zaten. Babam nikah memuru, herkesin nikahını kıydı. Güzel bir olaya vesile oldu. Ee, benimkine de denk geldi. Çok güzel bir şey oldu ama e, bayağı heyecanlandım.
Yani heyecanlı bir durumdu benim için. Evet derken olsun, buraya gelirken olsun bayağı bir heyecan vardı. Ama çok şükür kavuştuk.